Evet, şimdi söktük. Kapağını çıkardık. Aynı şekilde bir vida burada. Bir vida burada. Ve şu yay var. Bu yayı çıkartıyoruz. Yine şu vidayı söküyoruz. Bunu da açıp içindeki motoru değiştireceğiz. Yine aynı şekilde kolu çekiyoruz. Böyle çekip duruyor. Yine şurada bir tane tırnağı var. Evet, tırnaklarını açıyoruz. Çıktı. Alıyoruz. Bunu yine açık konumda, şu konumda. Bak şuraya oturması için bu şekilde takılması, bu şekilde sökülmesi gerekiyor. Zaten yukarıda sökseniz bile, bak yukarıda söktünüz sökseniz bile bu yaylı olduğu için otomatik olarak kilitli şu anda. Bak, gol çekik şu anda da bak çekik olduğu için bak, bak ne kadar sökseniz geri geliyor. Gördünüz mü şimdi? Hemen, hemen motoru söküyoruz. Hemen seri bir şekilde. Yine söylüyorum. Bunu yaparken ee, ilk defa yapıyorsanız Caner bir dakika. Caner bir dakika. İlk defa yapıyorsanız e, bunu sizin ağır sökmeniz gerekiyor. İçi dağıldığında toplamanız biraz zor olur. Yerleri bulmanız. Tabii bu arada örümcek gezeliyor. Biz bunu daha önce yaptığımız için seri bir şekilde, biz hızlı bir şekilde yapıyoruz. Şimdi söküyorum. Hemen motorunu değiştirip toparlayıp kontrolünü yapıp toparlayacağım. Şimdi ağırlık ben size göster açılmasını gösteriyorum. Şimdi bir tane vida var. Vidayı unuttuk şurada. Unuttuk. Onu da söküyoruz. Söktük. Şimdi açıyoruz yavaşça. Açtık. Şimdi şu motor arıza yapıyor bunu. Biz şu motoru değiştiriyoruz hemen. Hemen değiştiriyoruz. Açıyoruz. Hop. Tabii bunu değiştirirken şuradaki, bak bunun ucunda kapak var. Bunları böyle koyuyoruz. Hemen yenisini şuradan hemen yenisini şuradan geçiriyoruz. Biraz yağ. İşte yağ değdiriyoruz. Hemen değdiriyoruz. Ondan sonra hemen yine yerine şurada bak kablonun geçtiği kanal var. O kanala kablo yine otur diyoruz. Oturtmazsanız ve bak şu kapak düştü bak.
Şimdi bu şekilde bunun alttaki yuvası var. Yuvaya şurayı böyle oturttuktan sonra bu motoru yerine oturtuyorsunuz bak. Oturttum ben. Şimdi şurada yine bak, bak şimdi şurada şöyle bir sistem oluyor bak. Şurada müşür var. Müşürü küçük tırnağla basıyorsunuz. Bak ha, oturdu bak. Şimdi oturdu. Şimdi bu kapağı takıyorsunuz. Bu kapak da şuraya geçiyor. Şurada bir tane switch var. O switch'i kontrol ediyor. Switch kontrol ediyor. Yağladık. Şimdi hemen topluyoruz seri bir şekilde. Ben biraz hızlıyım bu konuda. Siz benden kadar hızlı olmayabilirsiniz. Elim alıştığı için. İlk söktüğümde böyle e, aşağı yukarı bir dört beş saat uğraşmıştım. Şimdi e, bir tesisatta bir kopuk olmasa, eğer bir arızası çıkmazsa, kilidin kendinde arıza çıkmazsa, içerideki cam kikosunun kartı yanık olmazsa yirmi beş dakika ya e, bir tane kilidi yapabiliyorum. Şimdi gelin beraber deniyoruz şimdi yine. Yasin kumanda sendeydi. Ha, şurada hemen. Şimdi ön kapıyı kapatalım. Ön kapıyı kapatıyoruz. Şöyle hemen soketi hemen şöyle şuraya geniş tarafa alalım. Hemen şöyle takalım. Şimdi çalışacak mı? Soket oturmadığı için çalışmadı. Evet. Evet. Evet çalıştı. Şimdi topluyoruz. Takacağız. Gayet başarılı. Vidalarını takacağız. Evet çalıştı. Ama açık konumda. Açık konumda. Bu şu konumda, bu konumda yapıyoruz. Şöyle gördüğünüzde takarken vidalarını tamamen takacağız.